Fahriye.
Gelin hasretine nasıl dayanam gelin, gelin.
Dikkat et!
Sen uyu da ben uykudan uyanam.
Fahriye! Fahriye! Fahriye!
Sağ olasın Ömer.
Siz de sağ olun Kemal abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gazla çabuk. Hadi. Çabuk.
Doğum başlamış. Hemen ameliyata alıyorum.
Bu yeni gelen teklif. İnceleyelim bakalım. Ne dersin Yılmaz?
Efendim?
Yılmaz, ben Cemil.
Cemil? Nereden çıktın sen ya?
Anlatırım Yılmaz. Ama şimdi çok acil bir durum var. Fahriye hastanede, ona haber vermek için aradım. Doğum başladı.
Doğum mu başladı? Tamam, hemen geliyorum. Hangi hastane?
O panikle mahallenin çıkışındaki özel hastaneye götürdüm.
Tamam Cemil, hemen geliyorum. Fahriye hastanede doğuruyor.
Hani daha vakit var diyordunuz?
Vardı zaten abi, bu sürpriz oldu.
Seninle geleyim mi Yılmaz? Yardıma ihtiyacın var mı?
Tamam, olursa ararım. Alo Salih.
Hayırlısı olsun.
Fahriye hastanedeymiş.
Bir avazda, bir avazda.
Hoş geldin Mehmet.
Ne oluyor? Neden burada?
Dur, sakin ol. Bir otur bakalım önce. Halis, adamımız bu mu?
Evet Meral Hanım.
Beni tanıyorsun değil mi?
Elbette tanıyorum.
İyi. Senden bir ricamız olacak Mehmet. Merak etme, zor bir şey değil. Kemal Sadıkoğlu'yla görüşmem gerekiyor. Ama beceremiyorum.
Son zamanlarda yanına yaklaşmak neredeyse imkansız. Senden bu konuda yardım rica edecektim. Çünkü evine de gidemiyoruz, şirketine de. Aramızda mutlaka halledilmesi gereken bir konu var. Onunla yüz yüze görüşmeliyim. Bu görüşme dışarıda bir yerde olacak anlaşılan. Senden istediğim şu. Onun gittiği yerleri bize bildireceksin. Biz de uygun bir yerde ona sürpriz yapacağız.
Ben böyle bir şey yapamam.
Az önce beni tanıdığını söylemedi mi?
Meral Hanım bir şey isterse onun hemen yapılacağını bilmen lazım.
Ben sadece...
Sana fikrini sormuyoruz zaten. Nazik olmaya çalışıyorum Mehmet. Tepeme attırma. Hem senden önemli bir şey de istemedim. Sadece nereye gideceğini söylemen yeter dedim. İtiraz etme hakkın yok zaten. Ama yine de içini rahatlatmak istedim. Yoksa ailen bundan sonraki hayatını sensiz mi sürdürsün istiyorsun?
Az önce doğuma alınan hanımın eşi siz misiniz?
Ee, Evet.
Şu formu hemen doldurur musunuz?
Şey ben... Karımı, karımı doğuma almışlar.
İsim neydi?
Fahriye Arıkan.
Fahriye Arıkan. Bir bakalım. Bugün bir tane doğum var ama zaten o hanımın eşi de şurada bekliyor.
Dün yaptığımız toplantıda açık pazar tanıtımı için seçilecek olan modelde bir kararsızlık yaşamıştık.
Sen yaşamıştın.
Evet, ben yaşamıştım. Ama artık bir sorun yok. Eda ile çalışabiliriz. Düşündüm, haklısınız, en doğru aday o. Bu nedenle sizin de bu toplantıda bulunmanızı istedim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Toplantı bittiyse benim gitmem lazım. Aşağıda işim var.
Tabii, gidebilirsin.
O zaman Gökhan'a haber veriyorum ben. Çekim programını yapsın.
Tamam.
Hemen arıyorum.
Bana ihtiyacınız var mı?
Hayır, sağ ol Hakan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben bir şey yapmadım. Bu herkesin ortak kararı.
Ben sizin şahsi kararınız için teşekkür ediyorum zaten. Ah, az kalsın unutuyordum. Yıkandı, ütülendi. Yılmaz Bey iletmek üzere hazır. Size versem ayıp olur mu?
Hayır. Niye ayıp olsun?
Karşısına dikilip o tatsız akşamı hatırlatmak istemedim. Teşekkürlerimi de iletin lütfen.
Tamam, iletirim.
Alo.
Filiz.
Ben çıkıyorum, siz devam edin. Görüşmek üzere.
Tamam. Canım, nasılsın?
Ee, hastanedeyim Filiz. Fahriye doğum yapıyor.
Ne? Ama çok erken değil mi?
Öyle. Aniden sancılanmış. Şimdi içeride.
Hemen geliyorum.
Kusura bakma Cemil. Durumu Filiz'e haber vermem lazımdı.
Önemi yok.
Fahriye'nin hamile olduğunu anlayınca seni çok aradık. Özellikle de Fahriye. Neredeyse her gün aileni aradı. Haber alamadı. Bebeği aldırmak için de gecikmiş.
Bir yük gemisinde iş buldum. Uzun yol gemisi. Ailemin de haberi yoktu. Biraz yalnız kalmak istedim. Başımı dinlemek için. İyi de geldi.
Cemil, Fahriye ile Salih evlendiler.
Anladım.
Yani senden haber çıkmayınca...
Anladım Yılmaz. Fahriye'nin beni aradığını öğrenince hemen geldim. Ama geç kalmışım. Salih, çocuğumun babası mı olacak?
Olmaz Cemil, o senin çocuğun. Babası sensin. Salih değil. Böyle bir şey nasıl olur Cemil? Sensin.
Baban zayıfladı mı, bana mı öyle geliyor?
Sana öyle geliyor. Ama yorgun belli. Bence biraz dinlenmesi lazım. Siz bir yere tatile falan gitsenize.
Aa, olur mu oğlum Elif bu durumdayken?
Ben bir şey olursa size haber veririm. Yani doğum gerçekleşirse falan.
Olmaz oğlum. Ben bir yere gidemem. Aklım burada kalır. İyi misin Erol'cum, acıktın mı?
Yok. Ama uyumak iyi geldi. Filiz gelmedi mi?
Bu aralar açık pazarın tanıtım işleriyle çok meşgul. Ben yavaş yavaş masayı hazırlatayım. Ömer yemekten sonra Elif'e gidecek de.
Tamam.
Evet, gözünüz aydın. Oğlunuz dünyaya geldi. Baba hanginiz?
E, baba benim.
Oğlunuzu kuvöze koyduk. Biliyorsunuz erken doğdu. Bir süre orada kalması gerekecek. Ama annenin de bebeğin de sağlık durumu iyi.
Bebek ne kadar küvezde kalacak?
Gelişmesine bağlı, size bildiririz.
Kuvöz ne ya?
Erken doğan bebekleri koydukları özel bir yer. Anne karnında eksik kalan gelişmesini tamamlaması için belli bir sürede orada bakılıyor.
Yani kucağımıza alamayacak mıyız?
Hayır.
Bebeği görebilir miyiz doktor bey?
Cam mekandan görebilirsiniz.
Peki anneyi? Anneyi görebilir miyiz?
Bunun için biraz beklerseniz daha iyi. Bebek bölümü ileride.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.